Merhabalar, hoş geldiniz. 10 Nisan haftasına hazır mıyız? Oldukça hareketli, bereketli, gerçekten güzel enerjilerin bir arada olduğu ender haftalardan. Bu videoyu sonuna kadar umarım izlersiniz. Çünkü çok faydalı, uygulanabilir, pratik bilgiler vereceğim ki bereketimiz, bolluğumuz artsın, maneviyatımız yükselsin, kötü enerjilerden arınalım, karma temizliği yapalım ve gerçekten enerjimizi, frekansımızı yükseltelim diye birçok pratik uygulamalar, metotlar söyleyeceğim size. Dilerim sonuna kadar izlersiniz. Bence pişman olmazsınız. Hadi başlayalım. Şimdi bu hafta haftaya Ay Yay burcunda başlayacağız. Jüpiter enerjisi, bolluk, bereket enerjisi, iyimser olacağız, enerjik olacağız. Ama ay küçülen fazla olacak. Demektir ki vücut da küçülmeye başlayacak. Diyete, spora başlamak, daha böyle aktif olmak, tamamlanması gereken işleri ele almak için daha enerjik ve istekli olacağımız için pazartesi oldukça güzel. Sabah saatlerinde Ay Merkür 150'liği var. Bu da biraz pot kırmaya, dikkatsiz sözler sarf etmeye, fikirsel yanlışlıklara bizi sürükleyebilir. Ona dikkat edelim. Haftanın genel enerjisi, haftaya yayılan Güneş-Jüpiter kavuşumu var ki efsane. Bu da özellikle işleri büyütmek, atılım yapmak, hayır işlemek adına güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Yatırım ve alım satım açısından pazartesi günü Venüs'ün 29 derece dediğimiz analitik derecede oluşu biraz riskli durumlara neden olabilir. Dolayısıyla bilmediğiniz sularda yüzmeyin. Radikal kararlardan uzak durun pazartesi. Ama öte yandan tatlı, hamur işleri, bu tarz yiyecekler yapmak, pişirmek adına oldukça lezzetli olabilir. Çünkü Venüs 29 derecede Pleiades sabit yıldızıyla, Ülker takım yıldızındaki sabit yıldızla kavuşuyor. Göz rahatsızlıkları biraz yapabilir ama bunun yanı sıra çikolata, pasta, tatlılar, pastacılar ve Japonya'ya işaret eden bir kavuşum bu ve bu konular daha çok gündemde yer alabilir. Yani mutfakta maharetliyseniz pazartesi günü tatlı yaparak aslında bu güzel enerjiyi ve lezzeti değerlendirebilirsiniz diyebilirim. Pazartesi akşam saatlerinde ise ayın Kiron'la üçgen açısı var ki bu sayede yaralarımızı şifalandırmak, yardımlaşmak ve yakınlarımızın dertlerine çare olmak adına harekete geçeceğiz. Bu da güzel. Gelelim salıya, haftanın en bereketli, en güzel gününe. Şimdi Güneş-Jüpiter kavuşumu üçgen yaparak bizi zaten güne olumlu başlatırken Ay Yay burcunda ilerlerken Ay da buraya destek verecek. Duble etki demek bu. Yani aslında salı gününün en güzel enerjileri sabah saatlerinde yoğun olacağından güne erken başlamak ve planlamakta yarar var. Bolluk, bereket, genişlemek, büyümek ve yatırım gibi konular aslında salı günü ele alınabilir. İşte bir banka hesabı açmak, iş başlangıcını bugün salı gününe almak, alım satım gibi konularda oldukça bereketli kazançlar elde etmek Oldukça güzel salı günü ve bu bereketinizi arttırmak adına işte fidan dikmek, ataları onurlandırmak, çocukları sevindirmek, muhtaçları gözetmek ve sokak hayvanlarını doyurmak da maneviyatımızı güçlendireceği için bu enerjiler bize misliyle geri dönebilir. Mutlaka iyi değerlendirebilelim. İlaveten Venüs saat 7.47 itibariyle sabah saatlerinde ikizlere geçiş yapacak ve ilk açısını Plüto'ya yapacak. Üçgen açı, bu da çok güzel. Aşk, ilişkiler, yatırım konularında köklü değişim ve dönüşümler adına adımlar atılabilir. Başlayacağımız bir ilişki veya yatırım oldukça tutkulu ve ödüllü olabilir. Aynı zamanda nişan, nikah, söz gibi durumlarda da kalıcı hale getiren bu açı kullanılabilir. Bu kombinasyonun gölge yanı ise çok harcamaya meyil ve yüksek tutkuyu abartmaktır. Buna dikkat edeceğiz. İrade isteyen ve bir türlü başlamaya çekindiğimiz iş ve alışkanlıkları aslında salı gününe denk getirmek tam isabet olacaktır. Günün ikinci yarısında Ay Neptün karesi meydana gelerek yanılgılara bizi itebilir. Dolayısıyla önemli iş ve girişimleri günün ilk yarısında almak daha doğru olacaktır. Çünkü Ay Neptün'le kare yaptıktan sonra 13.49-20.33 arası uzun bir süre boşlukta kalacak. Şimdi salı gününü ne yapalım? Sabah erken kalkalım. Pazartesi akşamdan planlayalım bence bunu. Mesela ne yapabilirsiniz? Çocukları sevindirin dedim ya. Mesela elma, meyve dağıtabilirsiniz çocuklara. Böyle faydalı şeylerle, çikolatadır, süttür değil de. Çünkü hepsi UHT'li süt biliyorsunuz, bir faydası yok. Meyve dağıtabilirsiniz, çerez dağıtabilirsiniz. Cezerye ya da işte bu tarz sağlıklı yiyecekler dağıtabilirsiniz gördüğünüz çocuklara, yardıma muhtaç kişilere. Ya sevindirin ya, böyle birer avuç dağıtın mesela işe giderken günün ilk yarısında gördüğünüz yerlerde. Bu çok güzel bir şey. Sokak hayvanlarını her daim doyurun, sevindirin, ataları onurlandırın, yaşlıları sevindirin salı günü. Jüpiter tabii genç, daha genç kesmelere, çocuklara, gençlere çok hitap ettiği için hani onları sevindirmek bir tık daha bizim bereketimizi arttıracaktır. Altınla alakalıdır daha ziyade Güneş-Jüpiter kavuşumlarında altında yükseliş görülebilir mesela bu hafta. Altın hesabı açtırabilirsiniz. Bir bankada hesap açtırabilirsiniz. Salı günün ilk yarısı işte 10 lira 100 lira koyarsınız. Bakalım vadeli de hani ne getirecek, ne olacak. Hani onun bereketlendiğini görmek adına işte kimisi hisse alabilir. O da mümkün. Salı günü destekleyici gözüküyor. Ama dediğim gibi yapacağımız her türlü girişim, yardım, başlangıç, imza 13.49'a kadar. 13.49'dan sonra geçmiş olsun. Çünkü Ay Neptün'le kare yaparak boşluğa girecek. Çok böyle havada kalabilir. Nereye gideceği belli olmaz. O nedenle salı erken kalkalım, öğleye kadar işleri bitirelim derim.
Salı akşam 20.33'te Ay boşluktan çıkıp Oğlak'a girecek. Bu da ciddi bir ruh haline bürünmemizi sağlayabilir ki gece boyunca Ay Satürn sekstili var. Bu sayede mantıklı kararlar almak ya da kendimizden yaşça büyük bilir kişilerin fikirlerine danışmak açısından oldukça destekleyici gözüküyor. Bu şekilde de değerlendirebiliriz. Çarşamba günü Ay Oğlak'ta başlayacağız. Günün ilk yarısında Ay Mars karşıtlığı var. İşte bu kaza, sakarlık, ister trafikte araç kullanalım, ister yaya olalım. Biraz dikkat edelim çünkü düşmelere, kemik kırıklıklarına karşı dikkatli olmamız adına gökyüzü uyarıyor. Parasal ve yönetimle ilgili konularda ciddi kararlar alınabilir ve uygulanabilir çarşamba günü. Çünkü Oğlak otoriteyle, devletle alakalı. Günün ikinci yarısında Ayın Merkür'le olan üçgen açısı sayesinde mantıklı ve sürdürülebilir kararlar alarak iş hayatında olumlu işlere de imza atmak mümkün. İşte irade isteyen ve kalıcı işlere başlamak adına destek alabiliriz. Bakın bu da iyi. Akşamın ilerleyen saatlerinde Ay-Uranüs üçgen açısı var. Bu da güzel. Bu sayede liderler tarafından şaşırtıcı ve olumlu haberler gündem olabilir. Bakalım nerelerde indirim ya da işte promosyon tarzı neler gelecek bakalım, bekleyelim görelim. Ama hemen öncesinde Ay-Kiron karesi var ki bu da ev kazaları ve yanıklar adına dikkatli olmamız konusunda çarşamba akşamı bizi uyarıyor. Aman ha diyelim. Gelelim Perşembe'ye. Günün ilk yarısı Ay, Jüpiter ve Güneş'le kare yapacak. Bu da abartılı hareketler, yüksek çıkışlar, otoriteyle ters düşmek anlamına gelir. Ters düşmeyelim, kaybederiz. Alım satım ve riskli işlemler adına adım atmamakta yarar var. Venüs'ün de Satürn'le kare açıya doğru yaklaşması ilişkiler ve parasal konularda dikkatli olmamız konusunda bizi uyarıyor. Ruhsal ve manevi açıdan sıkıntı, depresyon ve kasvete karşı kelimelerimizi doğru seçmekte yarar var. Devlet veya belediye ile ilgili işlerimiz varsa aslında Perşembe ters tepebilir. Çok Perşembeye almayalım bunu. Neyse ki akşam üzeri Ay Neptün sekstili vardı. Bu sayede manevi açıdan kendimizi de rahatlatmak mümkün. Dua, ibadet, meditasyon gibi ruhsal çalışmalar daha destekleyicidir. Akabinde Ay saat 17.46'dan 23.42'ye kadar boşlukta olacak. Akabinde de Kova burcuna geçecek. Kova'ya geçmesiyle birlikte Plüton'la kavuşumda olacağı için ruhsal olarak manipülatif hissetmemize sebep olabilir. Perşembe günü dolayısıyla erken yatmakta fayda var. Çok geçe kalmayalım. Çünkü Ay Plüton kavuşumlarında manipülatif oluruz. Kavga etmek isteriz. Böyle bir şeyler ararız böyle. Hani o nedenle Perşembe bence çok geçe kalmayalım. Geldik Cuma'ya.
Ay Kova'da uyanacağız. Özgür olmak, marjinal olmak, başımıza buyruk hareket etmek, bireysel olmak isteyeceğiz. Bu da ay bir de sabah saatlerinde ay düğümleriyle kare olacağı için bizi başına buyruk ve sıkıntıya gelemeyen bir ruh haline sürükleyebilir. Kadersel anlamda olumsuz gelişmelere dikkat etmek açısından çok da asi olmamakta yarar var demişim. Hani sonra başımıza iş açmayalım diye. Ayın Venüs'te olan üçgen açısı sıra dışı ilişkiler ve flört açısından bizi daha serbest hissettirebilir. Şimdi Ay Kova'dayken zaten böyle bir özgür, marjinal olmak isteyeceğiz. Sıra dışı ilişkiler, işler hoşumuza gidecek, daha cazip gelecek. Venüs İkizler'de zaten biraz daldan dala atlamak, maymun iştahlılık, birden fazla kişiyle ilişki kurmak, flört etmek, daha böyle entelektüel, sapyoseksüel ilişkilere ifade ettiği için yani bir ilişkiniz yoksa birden fazla kişiyle tanışmak, yani ilginizi çeken kişilerin radarına girmek, konuşmak, fikir alışverişleri adına Ay-Venüs üçgeni fena değil. Bol bol araştırma yapılabilir mesela bunda. Okumak, birçok kişiden fikir almak ya da fikirlerimizi yaymak isteyebiliriz. Toplumsal konular daha çok ön planda olacak ve sosyal medyada daha aktif olabiliriz. Akşam üzeri ise Ayın Mars'la bir 150'lik açısı var ki bu da sivri dilli ve kırıcı olmamamız konusunda bizi uyarıyor. <clears throat> Özgür olmak isterken başkalarının da haklarını ihlal etmemekte yarar var burada. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise Ayın Merkür'le karesi var. Bu da sivri dilli olmamamız konusunda bizi uyarıyor. Sert ve kırıcı söylemler başımıza iş açabilir. Özellikle sosyal medyada buna biraz daha dikkat edelim. Gün geneline etki eden Venüs-Satürn karesi var. Bu da ilişki ve parasal konularda dikkatli olmamız konusunda bizi uyarıyor. İşte Venüs ikizlerin flörtöz ve birden fazla kişiyle ilişki kurmaya elverişli doğası duvara toslamaya neden olabilir. Dolayısıyla Venüs-Satürn karesi hani burada biraz daha dikkat çekiyor. Sarsıntılar olabilir mi? Yani su kaynaklı artan yağışlar, hava olaylarındaki ani değişiklikler, deniz tabanlı depremler mümkün olabilir. Artçılarda hızlanma olabilir. Ruhen bir sıkıntılı, bir kasvetli hissetmek olabilir. Hava nemli olabilir, yağmur sıcağı olabilir gibi bunlar biraz Perşembe, Cuma bizi ruhen sıkabilir. Bunlar geçicidir, çok üzerinde durmayalım, daha dikkatli olalım. Gelelim cumartesiye. Ay Kova burcunda yolculuğuna devam ederken sabaha karşı meydana gelen Ay-Uranüs karesi. İşte bu biraz riskli. Ani ve beklenmedik olaylara neden olabilir. Artçı sarsıntılarda artış olabilir. Hava olaylarında ani değişimler yaşanabilir. İşte rüzgar, yağmur gibi. Güne gergin başlayabiliriz, solumuzdan kalkmış gibi. Günün ikinci yarısında Ayın Jüpiter'le olan sekstil açısı neyse ki devreye girerek fikirlerimizi büyütmek, büyük kitlelerle paylaşmak ve geliştirmek adına bizi destekleyecek. Ayrıca sosyalleşmek adına da kendimizi daha istekli hissedebiliriz. Ay Kova'dayken genelde dışarıda olmak isteriz çünkü.
Akşam üzeri ise Ay Güneş sekstili sayesinde dediğim gibi dışarı çıkmak, arkadaşlarla bir arada olmak ya da spor yapmak, daha aktif olmak isteyebiliriz. Ve bu tarz faaliyetler daha cazip gelecektir çünkü enerjik olacağız. Yani sosyal bir akşam bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Sonrasında zaten ay 18.17'den itibaren ta 01.57'ye kadar boşlukta olacağı için akşamı boşlukta kapatacak. Dolayısıyla dinlenelim, kendimize zaman ayıralım. Hani full sosyalleşip de enerjimizi çok sarf etmeyelim. Çünkü biraz bize düşürebilir ayın boşlukta olması. Kendimize de biraz zaman ayırıp kendimizi şımartmakta fayda var diyebilirim. Gelelim pazara. Ay Balık burcunda uyanacağız. Duygusal, hassas, yer yer melankolik hissetmek mümkün. Bir de güne Ay Satürn kavuşumuyla başlayacağımız için sabah saatlerinde duygusal olarak negatif, sıkışmış, depresif hissetmek mümkün. Sanki buramıza bir öküz oturmuş gibi hissedebiliriz. Akabinde Ayın Venüs'le olan karesi de duygusal olarak sanki sevilmiyormuşuz gibi veya da değersizmişiz gibi hissettirebilir bize. Öz değerimizi yükseltecek ve kurban psikolojisinden uzak tutacak faaliyetlerle meşgul olmakta fayda var. Psikolojimizi sağlam tutalım burada. Suyla veya toprakla iç içe olmak iyi gelebilir. Kendimizi yormayacak ve ruhumuzu besleyecek uğraşlar psikolojimizi toparlayabilir. Bir de ayın iyiden iyiye küçülmeye başladığını ve balzamik faza hazırlandığını da göz önünde bulundurarak aslında temizlik ve arınmak adına maddi manevi çalışmalar yapmamızda fayda var. Akşam saatlerinde Ay Mars'la bir üçgen yapacak ki bu da enerjimizi yükselterek ruhen kendimize gelmemize yardımcı oluyor. Bu güzel. Fiziksel güç isteyen her türlü işler rahatlıkla yapılabilir. Kısa yürüyüşler yaparak enerjimizi yenileyebiliriz mesela. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise Ay Merkür sekstili meydana gelerek burada görülecek olan rüyalar, yani pazar gecesi uyuduğumuzda görecek olan rüyaların haberci, işaretçi rüyalar olduğuna vurgu yapıyor. İpuçları olacaktır. Dolayısıyla uyanır uyanmaz pazartesi sabahı gördüğümüz rüyaları mutlaka not edelim. Bakalım bize neler anlatılmak istiyor. Evet, güzel bir hafta. Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Bunun gölge tarafı çok yemek yedirir, çok tatlı tükettirir. Birden kilo alırsınız, vücudu şişirebilir. Buna dikkat edelim. Ama ben diyorum ki hazır ay küçülme fazında haftaya başlayacağımız için diyettir, spordur, vücudun da küçülmesi adına oldukça elverişli olacaktır. Güneş-Jüpiter kavuşumu adına bu dediklerimi salı günü 13.49'a kadar mutlaka yapalım. Hem hayır işleyelim hem dediğim atılımları yapalım. İmzadır, nikah, nişan, bunların tarihlerini almaktır, çocukları sevindirmektir. Özellikle çok çok önemli. Dediğim gibi sağlıklı atıştırmalıklar dağıtarak onları sevindirebilirsiniz. Çerezdir, cezeryedir, meyvedir, bunun gibi.
Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hepimiz adına çok çok bereketli bir hafta olur. Çünkü yılda bir kere oluyor Güneş-Jüpiter kavuşumları. Şöyle bir tüyo vereyim. 12 yılda bir Güneş Jüpiter'le Koç burcunda kavuşuyor ya. 12 yıl önce mesela neler yaptınız, neler oldu? Şöyle bir bakın bakalım. Onlar size bir tüyo verebilir hatırlıyorsanız eğer. 12 yıl önce yine bu zamanlar, Mart-Nisan zamanları diyebilirim. 12 sene önce bu zamanlar kavuşumda olduğunda hani bir atılım yaptınız mı, başınıza güzel bir şey geldi mi ya da ne yaptınız da başınıza güzel bir şey geldi mesela. Hani buralardan tüyolar alarak ilerleyebilirsiniz. Evet, hem sokak hayvanlarını mutlu edelim, hem manevi açıdan kendimizi, özdeğerimizi yükseltelim bu hafta. Hem de Venüs ikizlere geçti diye daldan dala atlamayalım. Çünkü Satürn karesinde çok fena tokatlar yiyebiliriz. Evet, umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bu haftayı maksimum güzel değerlendirirsiniz. Biliyorsunuz her beğeni, her abonelik, her izlenme oranındaki artış sokak hayvanlarına mama olarak gidiyor. Sizin sayenizde ben de onları mutlu ediyorum. Elimden geldiğince. Kendinize çok iyi bakın. Güneş-Jüpiter kavuşumu hayırlara vesile olsun diyorum. Hoşça kalın.